Hayatın monotonluğundan sıkılan İsmail, balina avcılığına katılmaya karar verir ve Massachusetts'in Nantucket limanına doğru yola çıkar. Burada vücudu dövmelerle kaplı, Polinezyalı bir zıpkıncı olan Queequeg ile tanışır. Başlangıçta kültürel farklılıklar nedeniyle çekingen yaklaşsalar da kısa sürede aralarında derin ve sarsılmaz bir dostluk bağı kurulur. İkili, balina avlama gemisi Pequod'a birlikte yazılır. Pequod'un kaptanı gizemli ve korku salan bir figür olan Ahab'dır. Gemi denize açıldıktan bir süre sonra ortaya çıkan Kaptan Ahab, tek bacağını kaybetmesine neden olan devasa, efsanevi beyaz balina Moby Dick'e karşı patolojik bir kin beslemektedir. Ahab'ın asıl amacı geminin ticari hedefi olan balina yağı toplamak değil, kişisel bir intikam uğruna Moby Dick'i bulup öldürmektir. Bu saplantısını tüm mürettebata ilan eder ve geminin direğine bir İspanyol altını çakarak balinayı ilk görene ödül olarak vaat eder. Mürettebatın çoğu Ahab'ın karizması ve vaat ettiği ödülün cazibesiyle bu tehlikeli görevi kabul eder. Ancak geminin sağduyulu ve dindar birinci kaptanı Starbuck, bu görevin bir delilik olduğunu, Tanrı'ya ve doğaya karşı bir isyan anlamına geldiğini düşünerek Ahab'a karşı çıkmaya çalışır. Ne var ki Ahab'ın sarsılmaz iradesi ve manipülatif gücü karşısında çabaları sonuçsuz kalır. Yolculuk, Ahab'ın monomanisinin gölgesinde karanlık ve kaçınılmaz bir sona doğru ilerleyen bir av haline gelir. Roman sadece bu av hikayesini anlatmaz. Melville, balinaların biyolojisi, balina avcılığının teknik detayları, okyanusun doğası ve insanın evrendeki yeri gibi konularda uzun felsefi ve ansiklopedik bölümlere yer verir. Bu bölümler, romanı basit bir macera öyküsünün ötesine taşıyarak kibir, kader, intikam, iyilik ve kötülük üzerine derin bir alegoriye dönüştürür. Aylar süren arayışın ardından Pequod, Pasifik Okyanusu'nda Moby Dick'le karşılaşır. 3 gün süren amansız bir mücadele başlar. Her gün Moby Dick avcı sandallarını parçalar ve mürettebata ağır kayıplar verdirir. Ancak Ahab intikam arzusundan vazgeçmez. Üçüncü günün sonunda Moby Dick doğrudan Pequod'a saldırarak gemiyi batırır. Son bir hamleyle zıpkınını fırlatan Kaptan Ahab, zıpkının ipine dolanarak kendi avı tarafından okyanusun derinliklerine çekilir ve boğularak ölür. Geminin enkazından ve girdaptan tek bir kişi sağ kurtulur, anlatıcı İsmail. Arkadaşı Queequeg için yapılmış ama kullanılmamış bir tabuta tutunarak hayatta kalır. Günler sonra kayıp çocuklarını arayan Rachel adlı bir gemi tarafından bulunur. İsmail, bu büyük trajedinin tek tanığı olarak, saplantının ve doğaya meydan okumanın yıkıcı sonuçlarını anlatmak için hayatta kalmıştır.